Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Biz etten ve kemikten yaratılmış mahlukuz. Bünyemiz kaslardan, kandan ve etten, kemikten, benzeri şeylerden oluşuyor. Dolayısıyla kendimizde melek vasfı göremeyiz, cin vasfı da göremeyiz, taş da değiliz, odun da değiliz, su da değiliz, ateş de değiliz, İnsanız. Bizi bu şekilde murad edip yarattı Rabbimiz. Bu bünye bizde olacak ve biz ibadet edeceğiz diye bize din gönderdi. İslam gönderdi, şeriat gönderdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna gelip bu sorudaki gibi şikayette bulunan sahabiler oldu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onları kınamadı. Yani her gün aynı heyecanı neden taşımıyorsunuz demedi. Biz iman çekirdeğini, Allah'a kul olduğumuz hakikatini, bu dünyanın fani olduğunu, cennette ebedi kalma heyecanı için var olduğumuzu bildiğimiz, kabul ettiğimiz sürece biiznillahü teala herhangi bir kaybımız yoktur. Ramazan-ı Şerif'in ilk 3 gününde gençlerin deyimiyle bomba gibi oluyordum da Ramazan'ın son 3 gününde işte oruç tutuyorum bu kadar diye bir farklılık söz konusu olduğunda kaybolan imanımız değildir. Etten, kemikten, kastan yaratılmış insan olarak bir nebze yorulmuşuzdur. Allah'ın izniyle Ramazan orucunu yemediğimize göre, namaz kaçırmadığımıza göre heyecanımızın biraz düşmesinde normallik görebiliriz. Onu bayramla beraber yeniden canlandırırız. Kadir gecesinde bir kere daha canlandırırız. Bir cuma gecesinde canlandırırız. Yani Kur'an okumayı işte günlük 2 cüz okuyorduk da bir cüze indirdik. Onun yerine bir kitap okumayı da ilave ederiz. Yani sürekli düşüşlere karşı sürekli yenilikler yaparak biiznillahü teala Kaybetmeyen kullardan olabiliriz. Bu konuda endişelenmiyoruz. Endişeleneceğimiz, asıl endişelenmemiz gereken şey imanımızda, heyecanımızda bir düşüklük olmasıdır. Kafirlerin hayat tarzını benimsemeye doğru bir kayma tehlikemiz olmasıdır. Allah'ın izniyle bu Ramazan-ı Şerif'te bir puan kendimizi yükseltiriz. Öbür Ramazan 5 puan yükseltiriz. Biiznillahü Teala. Ramazan'dan sonra filan günde yeniden bir heyecanlanırız. Düşüp kalkmak tehlikeli değil. Düştüğün yerde düşük kalmak tehlikeli. Allahu Teala hepimizin Ramazan'ını ve bütün ibadetlerini mübarek kılsın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.